Mı yoksa para mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Bugünkü videomuzda Minecraft'ta sosyal deney yapacağız arkadaşlar. Yanımda Mehmet var, bana eşlik edecek. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar sosyal deneyimiz dost mu yoksa para mı olacak? Zaten siz videoya geçince görürsünüz. Thumbnail'den de zaten görmüşsünüzdür. Hadi videoya geçelim. <laughs> Evet arkadaşlar, ilk kurban. Bir dost mu para mı?
Parayı değil dedi.
<laughs>
Sana parayı ne?
Öl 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 öl.
Öldürdün mü?
<laughs> Öldür. Falan yapıyor.
Oğlum God Bridge yap. <scoffs>
Sen elendin mi?
Hı hı. Bir daha yaz, bir daha yaz, bir daha yaz. Aa, seni kurtardım. <giggles> Herkes bunu yapıyor ya bir de.
Oğlum gelsene, ne bakıyorsun oradan? Dost. Göreceğiz arkadaşlar.
İşte gidiyorum.
<laughs> Ya.
Oğlum parayı seçsene. Aşağı atacak değil mi? Lütfen aşağı atsın.
Evet arkadaşlar.
<chuckles> Öldür öldür çabuk çabuk çabuk.
<laughs> Oğlum çok iyi bir şey ya.
Anladım yazıyor.
Anladım abi.
Anladım abi.
Kardeşim sosyal deneyimizin amacı hayatta kimseye güvenmemeyi öğretmektir. Lan.
Oluyor.
Sarı ben mi yoksa sarıdan da anlar ya.
Zeus Zeus.
Sarı basendeyim gelir misin diyorum. Avcı avına yaklaşırken her zaman sakin olmalıdır.
Okudu, okudu kanka. Okudu, bakıyor şu an. Base'ine bakıyor. İki tane bloğu gördü. Dönüyor kanka şu an base'ine. Bir şey yazıyor. Neden diyor.
<laughs> Kardeşim onu bilemeyiz.
Ben mi yoksa para mı yaz?
Öncelikle arkadaşlar avımıza sakin bir
<chuckles> Yaklaş. İyi tamam geliyorum diyor kanka.
yaklaşış sergilemeliyiz.
Yaklaşık.
Şimdi avımız duyduğuma göre profesyonel bir oyuncu. Gördüğünüz gibi elmas setini vesaire çekmiş.
Kanka aşağı atıp kırman yok mu düşmeden önce? Elmas seti var ya, öldüremezsin, zor öldürürsün. Beni de kırabilirsiniz, ben God denemeye girdim diyor.
Oğlum kreatif diye bir şey yapmışlar. Niye burada deniyor herkes bunu?
Çok gerek yok.
Bak bu da deneyecek şimdi. Ha yazıyormuş.
Bu denemiyor oğlum bunu.
Godbridge deneyecek sandım ben de.
Ayarlıyorum işte orada böyle. Ben tecrübe kasıyorum.
Ben tecrübe kasıyorum.
Aga be, tecrübelerin çok kötü olacak.
Sarı intihar <laughs> etsen çoktan vardıydın da.
Aa, pelerini güzelmiş adamın.
Arkadaşlar bu arada hatırlatma yapayım tekrardan. Sosyal deneyimizin amacı kimseye güvenmemeyi öğretmek.
Adam Ender Pearl'ünü kullandı gelmek için. <chuckles> Serdar. Sarı dost mu para mı?
Seç. Avımıza arkadaşlar her zaman sakin yaklaşmalıyız.
Aşağı at. Aa, blok alıyor blok. Al. Aa, altını kırdı.
Bunu kırdı.
<chuckles>
Kanka yalnız öne şey çıkıntılı blok attım. Geliyorum. Öl öl öl. Lan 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 lan. Düşürdüm düşürdüm düşürdüm.
Kır kır çabuk kır çabuk.
<laughs> Oğlum çok zevkli bir şey.
Abi sövecektim ya. Ağladım neden sattı diye diyor kanka. Sövecekmiş sana adam az daha.
Okuyor musun benim yazdıklarımı?
Hı hı.
Zeus oyuncu ben takım davet attı kanka.
<chuckles>
Evet arkadaşlar, bu arkadaşımız da maçı saldığı için teşekkür ederiz. Galiba denemeye gelmiş.
Son bir kez deneyecek mi? Hadi
Hadi yap lan. Hadi video art kası.
yapamıyor bu arada kanka.
Arkadaşlar sahibinden satılık Brezilya Bridge.
Deniyor. Kaç liraya satıyorsun kanka? <chuckles> Satma boş ver. Tam alacaktım var ya Serdar.
Değil mi?
Videoya mı çıktım ben şimdi yazıyor kanka o.
Simit. <laughs> Simit yok. Zor diye düştü aşağı.
Simit yok ne oğlum? Simit yok ne anlamadım bu arada.
Oğlum sıkıntı yok yazacaktım. Simit yok yazmış. Ya kanka niye kimse yol yapamadan düşüyor?
Allah.
Arkadaşlar kurbanımıza çok... Arkadaşlar Metehan galiba bir sıkıntı yaşıyor. <laughs>
Lan şey Zeus oyuncuyu bitirdiler. O zaman bunu kim bitirdi? Sarı mı bitirdi?
Team yasak olduğu için GG'sin.
Sarı sen kır beni. Team değil.
Kanka team yapmış olmuyoruz ki.
Kır.
Gelsene kanka sen ya şeyin ucuna, base'in ucuna.
Ne?
Yok oğlum sana demiyorum.
Ha.
Aynen öyle kanka bak şuraya gel. Şuraya gel. Kanka şuraya gel.
Ne var acaba orada kanka, şu an çok merak ediyorum.
PvP mi? Gel lan gel.
Kanka.
Kanka eski PvP. Aa elimde blok. İki de blok yokmuş kanka. Ben bunu niye sonradan görüyorum?
Ha, öldürmüşüm lan. Bir an öldün sandım.
Kanka off yazıyor. Salmayacaktın kardeşim. Ne yapayım?
640. Dost mu para mı? Salıyorum maviye. Oğlum göremedim ya, göremedim ya.
Oo!
Dostumu seçtim.
Öldürdüm kanka çocuğu. Kanka adam quit attı lan. Sinirine hakim olamadı, quit attı. <laughs> Ya kanka bu çocuk da vuruyor. Lan birisi abone oldu. <laughs> Tam çocuğu kesiyordum. Birisi abone oldu lan. Yunus Emre Topçu. Hoş geldin kardeşim.
Videoya da çıktı. <chuckles> Üf, Gapple da var Serdar, bugün bol keseden atıyoruz.
Tabii oğlum. Tabii bol kese.
Ben olacağım var ya, seni var ya yok ederdim oğlum. Senin altını kırıp direkt bunu alırdım. 7 bordo. Yani, dost mu para mı seç. Seç birini de. Şu an takım yaptığınızı sanıyor kanka. Takım yaptığımızı sanıyor kanka. <chuckles>
Sıkıntı yok oğlum. Avımıza sakin bir sonuçta anlayacak yani avımız.
Ne seçiyor? Ne seçiyor? Parayı seçti.
Yok kanka onu kırıyor.
Aa, sen kral ya işte görüyor musun? Babana bile güvenmeyeceğini kimse sana öğretmedi.
Bak bana yol yapacak şimdi.
Babana bile güvenmemen gerektiğini sana kimse öğretmedi mi?
<laughs> Oğlum aşırı zevkli bir şey. Aşırı zevkli bir şey.
Seni seçti. Seçmeyin o.
Ya yine.
Heh, şimdi bak. Ömür boyu artık Craft Rise arkadaşımsın. Mixon dost mu para mı? Sen. Sen dedi kanka. Uuu. Atıyormuş değil mi seni yine aşağı?
Kardeşim seçimini çok yanlış kullandın. Seçimini çok yanlış <laughs> kullandın.
<chuckles> Kanka şu an sana bilendi. Aa, yatağı kırıldı. Kanka yatağı kırıldı adamın.
Elendi mi? Elendi mi?
Bak elenmedi.
Elendi, elendi.
Elenmiş elenmiş.
Abi olaya bak ya.
<chuckles> Sen adam öldürdükten sana geldi kanka, yanına ışınlandı senin. Seni izliyor şu an.
Ne diyor şu an? Bir şey yazıyor mu?
Bir şey demiyor, sadece seni izliyor. Ha, çıktı.
Seçimin çok yanlış yaptın dostum.
O tepki neydi lan öyle?
Biz birlik
Ben yumruklayayım mı adamı? Adamı al lan. Kanka.
Gel.
Kanka.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize göre görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Kimseye güvenmeyin.
Oğlum. Videonun konusu ki.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna